Vahap Munyar, A K M çürük çıktı, başlığının kaynağında o müteahhit vardı. Taca İnşaat ve Yeni Yapı, iki bin on iki yılında on beş şirketin katıldığı ihalede İstanbul Taksim'deki Atatürk Kültür Merkezi'nin aslına uygun renovasyonu işini altmış dokuz milyon liralık teklifle üstlenmişti. İki şirket, işe güçlendirmeden başlamak için A K M'nin temelini, ana kolonlarını derinlemesine incelerken Taca İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Tayyar Akkurt, şaşkınlık yaşamıştı, A K M'nin temelinin altından su geçiyor. Kolonların durumu şaşkınlığını artırmıştı, binanın kolonları geçmişte iki kez güçlendirilmişti. Kolonların malzeme yapısı da hiç iyi değildi. Bazı kolonların içi neredeyse boşalmıştı. İçindeki demirlerde paslanma vardı. Taca İnşaat ve Yeni Yapı kararını vermişti, A K M'yi renove etmek doğru olmaz. En iyisi yıkıp yeniden yapmak. Bu saptama dönemin Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay'a aktarılmış, şu yanıt alınmıştı, kolonların durumunu bizzat görmem lazım. Akkurt, Günay'a kolonları yerinde anlatmıştı, Sayın Bakanım, bazı kolonlar bitik. Bu bina, güçlendirme yoluyla aslına uygun hale gelemez. Kolonlar başlangıçta kırk çarpı kırk yapılmış. İlk güçlendirmede yetmiş çarpı yetmiş olmuş. Üçüncü güçlendirmede doksan çarpı doksana çıkmış. Kolonların çevresinde güçlendirme alanı kalmamış. Tayyar Akkurt, iki bin on altı yılının Nisan ayında, Antalya iki bin on altı Botanik Exposu'nun açılışından kısa süre önce görev aldıkları yüz yirmi metrelik sembol kule, kongre merkezi ve botanik bahçesini gezdirirken A K M'nin durumunu anlatmıştı. A K M'de söküm işlemlerine başladığımızda binanın yeni bir güçlendirme yapılamayacak kadar çürük olduğunu gördük. Renovasyon projesi beş yüz kırk günde bitecekti. İçimize sinmedi. Teknik olarak o binanın yıkılıp yeniden yapılması gerekiyor. A K M ile ilgili sohbet sırasında kolonların ayrıntılı fotoğraflarını paylaşmış, betondaki midye kabuklarına özellikle dikkat çekmişti, şu anda A K M öylece duruyor. Bir an önce izlenecek yönteme karar verilmeli. O günlerde dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu, şu mesajı vermişti, oraya İstanbul'a yakışır bir sanat merkezinin yapılmasını konuşmak durumundayız. A K M'de hem statik, hem hukuki sorunlar var. Bu süreç, adım adım A K M'nin sıfırdan yenilenmesi kararını gündeme getirdi. iki bin on dokuz yılı başında yeni yapı, Tabanlıoğlu Mimarlık'ın tasarımı ile yeni A K M'nin yapım işini üstlendi. Yeni A K M'nin yapımını üstlenen yeni yapının yanında bu kez Fettah Tamince'nin sembol inşaatı yer aldı. Bu durumu Yeni Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Naci Topsakal'a o günlerde sorduğumda şu yanıtı vermişti, Tayyar Akkurt'un özel durumu nedeniyle bu kez Taca İnşaat ortaklıkta yer alamadı. Onun yerine Sembol İnşaat'la projeyi üstlenmiş olduk. Naci Topsakal'ın o günlerde, özel durum, diye tanımladığı konu, Tayyar Akkurt'un kanserle savaşının başlamasıydı. Akkurt, kanserin pençesinde savaşırken, işi gücü bir kenara bırakmıştı. Geçen sabah haber koordinatörümüz Mustafa Kemal Çolak'tan mesaj geldi, Taca İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Tayyar Akkurt vefat etmiş.
Ben de ilanlardan öğrendim. Akkurt'un vefatını öğrenince Nisan iki bin on altıda Hürriyet'teki A K M ile ilgili yazımın birinci sayfadaki sunum şekli gözümün önüne geldi, A K M çürük çıktı. Kısacası bu başlığın arkasında Tayyar Akkurt'un fotoğraflarını göstererek anlattıkları vardı. Yeni Yapı ve Sembol İnşaat, yeni A K M'yi iki nokta iki milyar liraya tamamladı, açılışı yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi bir'de gerçekleşti. A K M çürük çıktı başlığına vesile olan Tayyar Akkurt'a Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Antalya Expo'daki kule, New York'ta E N R ödülü aldı. Taca İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Tayyar Akkurt'a Ağustos iki bin on yedi'de A B D'de yayınlanan, sektörde dünyanın en güçlüleri arasında bulunan Engineering News Record'dan mesaj geldi. Biliyorsunuz dergimiz her yıl dünyada iki yüz elli müteahhitin yer aldığı liste yayınlıyor. Türk müteahhitleri Çin'in ardından ikinci sırada yer alıyor. Mesajda o yılın listesindeki bir ayrıntıya işaret edildi, şirketinizin inşa ettiği Antalya Expo iki bin on altı Kulesi, dünyanın en iyi kültürel yapısı, seçildi. Ödül töreni Ekim ayında New York'ta yapılacak. Ödül törenini oğlu ve şirketin yönetim kurulu üyesi Tolga Akkurt'un da aralarında olduğu bir ekiple birlikte izledik. Tolga Akkurt, ödülü babasıyla birlikte aldıktan sonra Antalya'nın simgesi olan yüz on dört metrelik kuleyi on bir ayda tamamladıklarını bildirdi. E N R jürisi, iş güvenliği, inşaat kalitesi, yaratıcılık, projenin tasarımı ve üretim zorluğu kriterlerine göre değerlendirme yapıyor. Antalya Expo Kulesi, Türk inşaat sektörünün neleri başarabildiğinin kanıtları arasında yer alıyor. iki bin on altı Antalya Tarım Exposu'nun gerçekleştiği alan, kent için atıl projeye dönüşse de, yüz on dört metrelik kule, Taca İnşaat'a, dolayısıyla Türkiye'ye ödül kazandırdı. Çekya ile üç aylık dış ticaret bir nokta iki milyar doları aştı. Türkiye'nin Prag Büyükelçisi Egemen Bağış, Çekya-Türkiye dış ticaretinin bu yılın ilk üç aylık dönemini içeren verilere ilişkin raporunu gönderdi. Çekya'ya ihracatımız iki bin yirmi ikinin Ocak-Mart döneminde yüzde altı virgül kırk sekizlik artışla altı yüz yedi virgül dört milyon dolar oldu. İthalatımızda yüzde dört virgül elli yedilik gerileme yaşandı. Çekya'dan bu yılın ilk üç ayında beş yüz doksan sekiz nokta beş milyon dolarlık ithalat yaptık. Toplam dış ticaret verisini ortaya koydu. Bu yılın ilk üç aylık döneminde Çekya-Türkiye dış ticareti bir milyar iki yüz altı milyon doları buldu. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılının aynı dönemlerinde Çekya ile dış ticarette yüzde elli altı, elli dokuz açık verirken, bu yıl yüzde sıfır virgül altmış dokuz artıya geçtik. Çekya ile dış ticarette beş milyar dolarlık hedef geçen yıl yakalandı. Bu yılki işaretler, beş milyar doları aşacağını gösteriyor.